Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu ilmek oyuncakların tanıtımı. Ben size isterseniz ilmek oyuncağımızı kısaca tanıtayım. Annem ilk önce yapacağı bebeği belirliyor arkadaşlar. Belirlerken de bizden fikir alıyor. Sonrasında rengine karar veriyoruz hep birlikte. Sonrasında arkadaşlar yapılışına geçiyoruz. Arkadaşlar annem ilk önce gördüğünüz gibi ayaklarından başlıyor. Birinci ayağı yapıyor, ikinci ayağı yapıyor, üçüncü ayağı yapıyor, dördüncü ayağı yapıyor. Dört ayakla bittikten sonra karın alt kısmını şurada gördüğünüz yere yapıyor. Sonra karın alt kısmıyla dört bacağı ayakları birleştiriyor. Sonrasında arkadaşlar ineğimizin şuradaki vücudunu yapıyor. Ondan sonra küçük küçük siyah ipten böyle şirin fazla bir şekilde inek, ineğimizin beneklerini yapıyor. Ondan sonra ineğimizin kuyruğunu yapıyor. Üst kısmı beyaz, alt kısmı da arkadaşlar siyah oluyor. Ondan sonra arkadaşlar e, ineğimizin zilini yapıyor. Biliyorsunuz ki ineğimizin şöyle boyun kısmında zilleri de oluyor. Şu şekilde zilimizi de yapıyor. Ardından arkadaşlar kafa örülüyor. Gördüğünüz gibi burada kafa. Onun ardından kulak. İki tane kulağımız burada birleştirilmiş bir halde. Ondan sonra burun. Ondan sonra boynuzları. Sonra burada minik bir saçı, gözleri. Bakın burada belki herhalde annem burada kirpik detayı yapmak isteyerek burada da herhalde beyaz kirpiklerini yapmış ineğimiz. Zaten burada da gördüğünüz gibi bunlar birleştirilmiş bir halde. Tabii arkadaşlar burada da belki gözüküyordur. İçleri elyafla doldurulmuş, doldurulmuş bir halde. Arkadaşlar en son tüm parçalar, buradaki gördüğünüz bütün parçalar yerlerine dikiliyor. Kafayla gövde birleştiriyor. Yani bu şekil oluyor. Burada birleştirmemiş bir halde. Ama tabii sonradan anne bunların hepsini birleştirecek. Sonradan sonrasında sevimli ineğimiz oynamaya hazır. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ee, onunla tabii ki de arkadaşlar bunu, bu yumuşak olduğu için rahatça da yatmaya hazır. Mesela küçük kardeşlerimiz oyuncaklarıyla yatabiliyor. Mesela sizin de kardeşiniz atıyorum bunlardan aldı bu inekten. Bu inek yumuşak. Gördüğünüz gibi belki gözüküyordur. Yumuşak yani e, kardeşiniz sarılırken hiç böyle sert bir şeyi yok. Yumuşacık. Belki gözüküyordur ama. Mesela arkadaşlar burada küçük kardeşim Murat'ın ve büyük kardeşim Yusuf'un oyuncakları var. Bunlar da onlarla sarılıp uyuyorlar geceleri. Bakın bunu, bu da çok yumuşak. Bu da çok yumuşak zaten elinde sıkınca içine giriyor. Yumuşacık.
Evet arkadaşlar, ben şimdi Yusuf'un, büyük kardeşim Yusuf'un bebeğini size tanıtmak istiyorum. Burada bir tane bebeğimiz var. Bebeğimizin sarı papyonu var arkadaşlar. E, açık mavi tulumu var. Böyle paçaları şey olmuş. Böyle paçaları gördüğünüz gibi. E, çok çok şirin bir ayıcığımız var. Evet arkadaşlar, burada annemin Instagram'dan sipariş aldığı bir bebek. Ben size arkadaşlar bunu da kısaca tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bu bebekten farkını size göstermek istiyorum. Bu bebekten farkı topuz saçları var gördüğünüz gibi. Onunki kıvırcıktı, bukleliydi. Bir de elbise detayı farklı. Hem renkleri farklı hem de bu çizgili çizgili olmuş. Bir beyaz bir pembe olmuş. Bu detayları farklı arkadaşlar. Bu bebeğimiz de böyle. Ha, bir de gözleri farklı. Mesela arkadaşlar bu böyle kahverengimsi gidiyor. Kahverengi siyah gibi. Burada gördüğünüz gibi e, gözleri de farklı. Bu kahverengi gözleri. Ama arkadaşlar bu bebeğimizin siyah gözleri var. Ben farklı farklı daha bebekler de size göstermek istiyorum. Bu bebeğimi kenara alıyorum. Burada da arkadaşlar sarı şirin bir aslanımız var. Gördüğünüz gibi burada e, turuncu yeleleri var. Burada yanak yanakları diyelim biz buna. Bunlar herhalde yanakları. Ben tam bilmiyorum ama herhalde arkadaşlar bu beyaz şeyler yanakları. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar arkasında kuyruğu var. Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada annem tırnak detayları da yapmış. Ben şimdi farklı bir aslanı daha göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine bu bebeğimizde olduğu gibi tırnak detayları var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum, ayaklarında da. Arkadaşlar ben diğer bebekte göstermediğim, şimdi aklıma geldiği bir şey daha var. Burada annemin çarpı diye yaptığı e, göbek kısmı, göbek kısmı evet. Burada göbek kısmı. Burada yine yanak yanakları var iki tane. Burada yele, yelesi var kahverengi. Arkaya döndüğümüzde de tekrardan bir kuyruğu var. Ben bu aslanımız da gördüğünüz gibi çok şirin. Ben farklı bir bebek daha tanıtmak istiyorum size. Pembe tavşan tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok tatlı. İki tane uzun kulağı var. Burada bir tane gri kurdelesi var. Ondan sonra arkadaşlar elbisesi bazı yerlerinde gri çizgileri ve pembe elbisesi. Bazı yerlerinde de söylediğim gibi gri çizgileri var. Ee, ayakkabıları da aynı elbisesine benziyor. Çıkabiliyor ikisi de.
İkisi de çıkabilip takılabiliyor. Ama e, çıkartmamızı tavsiye, çıkartmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çıkartınca arkadaşlar bu örgüler yavaş yavaş e, çözülmeye başlıyor. Çözülünce de yapması zordur. O yüzden ben size çıkartmanızı tavsiye ediyorum. Arkasında da böyle elbisenin şeyi var, kurdelesi. Ay, elbisenin düğmesi var. Elbisesi şey olsun diye giymesini sağlamak için düğmesi var. Burada arkadaşlar bir tane daha turuncu elbiseli tavşanımız var. Turuncu elbisesi e, turuncu elbisesi aynı bale elbiselerine benziyor gördüğünüz gibi. Burada mini kısa kısa kulakları var ve burada da turuncu kurdelesi var. Bu bebeğimiz de böyle. Arkasında hiçbir de detayı yok. Şimdiden göstereyim. Buradaki de arkadaşlar burun gördüğünüz gibi. Siz de arkadaşlar bu şirin oyuncaklardan, bebeklerden oynamak isterseniz Instagram hesabımızdan bizimle iletişime geçip sipariş verebilirsiniz. Instagram hesabımız ilmek oyuncak. Bu arada arkadaşlar açıklamaya Instagram hesabımızın linkini koyduk. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, annem size gösterdiğim bütün parçaları dikti. Zili e, yerlerine yerleştirdi. Zili, benekleri, her şey yerlerine yerleştirdi. Ben size kısaca bir göstereyim nasıl, son görünümü nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kuyruğu yerine dikilmiş bulunmakta. Gördüğünüz gibi ine, şirin ineğimiz hazır. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.